Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır? Şimdi bir cümlede soru anlamının sıfatla sağlanabilmesinin ilk koşulu cümlede bir soru sıfatının bulunmasıdır. Soru sıfatlarımız şunlar: nasıl, hangi, ne kadar, kaç, kaçar, kaçıncı, ne. Bu ne sorusu hangi ya da nasıl anlamlarından birini karşılamalı. Ayrıca bu sözcüklerin soru sıfatı olabilmesi için bu sözcüklerin mutlaka bir isme yöneltilmesi, yani bir isimden önce gelmesi gerekir. Şimdi ilk koşul bu. Cümlede soru anlamının sıfatla sağlanmasının ilk koşulu bu. İkinci koşul ise cümlede mi soru ekinin olmamasıdır arkadaşlar. Çünkü mi soru ekinin olduğu cümlelerin tamamında soru anlamı mi soru eki ile sağlanmış olur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Hayatını size adayan bu zavallı adamdan ne istiyorsunuz şimdi? Burada ne sorusu var fakat bu nasıl veya hangi anlamına gelmiyor. Ayrıca bu sorudan sonra bir isim değil bir fiil var. Dolayısıyla burada soru anlamı sıfatla sağlanmış değil. Bunu geçtim. Geçen yıl gittiğiniz o tatil beldesinin havası nasıldı? Şimdi bizim nasıl diye bir soru sıfatımız var. Ancak bu soru sıfatının, yani bu sözcüğün soru sıfatı olması için bir isme yöneltilmesi gerekir. Burada nasıl sözcüğünden sonra zaten bir sözcük yok. Dolayısıyla bunu da geçtim. Kendi ayakları üzerinde durmaları gereken bu insanlara daha ne kadar yardım edeceksiniz? Ne kadar diye bir sorumuz da var, soru sıfatımız da var. Fakat bu sözcüğün, bu ifadenin soru sıfatı olması için bir isme yöneltilmesi gerekir. Burada ne kadar ifadesi bir birleşik fiile yöneltilmiş. Yardım etmek isim ve yardımcı fiilden oluşan bir birleşik fiil. Dolayısıyla burada soru anlamı sıfatla sağlanmış olmaz. Kuruluşundan beri çalıştığın ve çok sevdiğin o şirketten hangi sebeple ayrıldın? Hangi diye bir soru sözcüğümüz var arkadaşlar. Burada da var. Zaten bu soru sözcüğü de burada sebeple sözcüğüne, yani ismine sorulmuş. Dolayısıyla burada bir soru sıfatımız var. Cümlede mi soru eki de yok. Yani bu cümlede hem soru sıfatı var hem mi soru eki yok. Aradığımız şartlara uyuyor. Bu cümlede soru anlamı sıfatla sağlanmış oldu. Diğer cümleye bakalım. Yarışmaya büyük bir titizlikle hazırlanan o ekip yarışmada kaçıncı oldu? Şimdi bizim kaçıncı diye bir soru sözcüğümüz var. Ancak bunun sıfat olması için yine bir isme yöneltilmesi gerekir. Fakat burada bu sözcük, bu soru sözcüğü bir fiile yöneltilmiş. Yani burada da soru sıfatı yok. Soru anlamı sıfatla sağlanmış olmaz. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.